Ba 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 ba.
Kuş foli kamar foli doluya idoli, sevdalığım yüzünden hep ben şaşırdım yoli.
Kuş foli kamar foli.
Kuş foli kamar foli. Kuş foli kamar foli.
Gözler şelale olmuş akar akar durulmaz. Bir insan bir yürekten iki defa vurulmaz. La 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 la.
Yüksek dağlara doğru haykırsam sevduğumu, belki dağlar anlardı nasıl özlediğimi.
Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Güllerim.
Naino ma naino naino ma kurbani, çatma kaşlarını da al vereyim bu cani.
Gözler şelale olmuş akar akar durulmaz. Bir insan bir yürekten iki defa vurulmaz.
Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır?
Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Bu gaybana sevdalık ne yana olsa dön.
Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Oy duman.
Pencereden aşağıya saldım bacaklarımı, saldım bacaklarımı. Pencereden aşağıya saldım bacaklarımı, saldım bacaklarımı. Hakkımda konuşanlar, hakkımda konuşanlar yesin taşaklarımı da yesin taşaklarımı.
Ey gidi Karadeniz, doldu da taşama.
Karadeniz müziği benim için bu. Ee, benim dedem Karadenizli. Çocukluğumdan beri de bana bu şarkıyı söyler. Gülce gülce güllika da o mülika mülika. Gülde gülde güldana da o müldana müldana.
Aykırı yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah.
Oy kız balık mı oldun da yoksa koca mı oldun? Oy kız balık mı oldun da yoksa koca mı oldun? Kör müydü gözlerin? Oy oy.
Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı. Şansım beni bulmadı, çok denedim olmadı. Adam gibi.
Atın beni denizlere, vermeyin ellerine. Of zaten hasret kalmıştım.
Endim dere düzine, vay hiç bakmadın yüzüme. Gelin etmişler seni kız, hiç sevmedim yere.
Evimizin önünden dere akar denize. Yaşlansaydık sevdum senin ile diz dize.
Göz göze konuşmayı, özledim kavuşmayı, yüreğim alışmayı da oy. Yar ben sana ne ettim bir ömür.
Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Yerde iman kalmadı oynayın on bilmeyi.
Aykırı yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde damat yok da sen olursun.
Şu karşıki meşeyi, karıncalar işeyi, basalım hamsi köyü, alalım Ayşe'yi. Ayşem ufak, ben ufak da gezerdik yaylaları. Yok.
Mektup yazdım sevdama, okusun heceleri. Geleceğim aklına da cumalar geceleri.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını babani baba.
Kapındaki nar midur, kapındaki nar midur, yanındaki yar midur, yanındaki yar midur.
Sesim pek güzel değil ama yine de söylemek istiyorum. Koyuverdin gittin beni, oy koyuverdin gittin beni. Allah'ından bulasın.
Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Sırtındaki sepetin ben olayım.
Divane aşık gibi da dolanırım yollarda.
Kız senin sebebin ne?
Yar senin sebebin ne? Kaldım İstanbul.
Gel kaçalım sevduğum dağların arkasından. Yandım da öleceğim bu gurbet yarası. Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır?
Bu akşam içeceğim bir büyük bir de yarım. Buz koyun bardağıma, belki diner efkarım.
Vuruldum çemberune da çemberun oyasına. Acaba girer miyim yarımın rüyasına, yarımın rüyasına.
Kız evin önüne da sereceğim kilimi. Geçti bizden sevdanuk. Al cebum, al cebumdan taş.
Ateş oldum gülüm yok, bülbül oldum dilim yok. Ben yarımdan ayrıldım, ağlamam hiç günüm yok. Çok kötü.
Baharda filizlenur çayların yaprakları anzer balına benzer yarımın yanakları, yarımın yanakları.
Bahçada yeşil çınar, boyu boyuma uyar. Ben seni gizli
Evimizin önünden dere akar denize. Yaşlansaydık sevdum senin ile diz dize.
Evun altı arpalık oy, evun ne kalabalık oy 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 oy. Yarım sende var mıdır oy benim gibi sevdalık.
Ay giri yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Sen yarimidun, sevdum idun. Söz vermiştik ölümüne, sen benim.
Cemim geliyor cemim, dudunu çalmadan oy dudunu çalmadan, dudunu çalmadan oy dudunu çalmadan. Azrail'e can vermem oy oy güzelim, sevduğumu almadan oy sevduğumu almadan.